Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeğimizin saçlarını takacağız. Ben saç için Nako Pırlanta kahverengi ipi tercih ettim. Bir kitabın etrafına ilk önce saçımızı takıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz uzunlukta. Daha sonra tek tarafından kesiyoruz. Bu tarafında halkalar kalıyor. Bu tarafı kesilmiş kısmı. Hemen şimdi bir tane alıyorum. Buraya ayırıyorum. İlk önce saçımıza çerçeve yapıyoruz. Şu şekilde kirpiğimizin hemen üç sıra, pardon kaşımızın hemen üç sıra üstünden bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra şu şekilde yan kısma geliyoruz. Hemen aynı şekilde bakalım. iki, dört, altı. Şu kirpik bitiminin kısmından altı sık iğne. iki, dört, altı. Buradan iğnemizi yerleştiriyoruz. Yukarıya doğru devam ediyor. Burada kalıyoruz arkadaşlar. Burası bizim saçımızın çapraz geleceği yer. Aynı şekilde burası da öyle. Şimdi hemen bir tane takıyoruz. Şu şekilde bir sıra arkasından giriyoruz. Buradan çıkartıp tığımızın içinden geçiriyoruz. Bu şekilde birinci saçımızı taktık. Buradaki saçlarımızı geriye doğru takıyoruz. Hemen bu şekilde saçlarımızı geriye doğru yerleştiriyoruz. Bu sıra üzerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi yan kısımlarına. Yan kısımlarını arzu ederseniz bu şekilde yatay olarak da takabilirsiniz. Hemen göstereceğim. Yeni bir saç alayım. Arkadan batarak ön kısımdan doğru çıkabilirsiniz. Tekrar bir üst sırayı da aynı şekilde. Ya da arkadaşlar bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru da alabilirsiniz.
Burada tercih size kalmış. Nasıl görünmesini istiyorsanız bu da aşağıdan yukarıya doğru takılış arkadaşlar. Bu şekilde takıyoruz. Şimdi köşe kısma geliyoruz. bir, iki, üç, dört. Arada dört tane sık iğne var. Mesela diyelim ki en son saçı bu kısma taktık. Şu iğnenin bulunduğu kısma. O zaman burada yapmanız gereken yukarıya doğru çapraz olarak ilerlemek olacak. Hemen buraya batıyoruz. Saçımızı takıyoruz. Tekrar bir üst sıraya geçiyoruz. Yine tekrar çapraz alıyoruz. Ve son olarak bir sıramız daha var. Onu da toparlıyoruz. Bu köşeyi üçgen olarak alıyoruz. Şimdi sıra geldi arka kısmına arkadaşlar. Arka kısmını yaparken çok fazla aşağı inmenize gerek yok. Şuradan başlayarak yapabilirsiniz. Bu şekilde dört taneyi ya da beş taneyi beraber alarak saçlarımızı takıyoruz. Yani bu şekilde. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bir üst sıraya geçerken arasına sadece bir sık iğne boşluk bırakıyoruz. Bunu da aynı şekilde. Bu şekilde hem saç dipleri görünmeyecek arkadaşlar, hem de saçlarımızı takmamız daha da kolaylaşacak. Bu şekilde de bütün saç derisini kapatmış oluyoruz. Şimdi komple bütün saçlarımızı ekelim. Daha sonra tekrar üstüne konuşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde saçlarımı ektim. Şimdi size göstermek istiyorum.
Bu şekilde her katı dolu. Orta kısmında göbekten bu şekilde aldık ve saçlarımızı tamamladık. Şimdi burada yapmamız gereken bir tek şey daha var. Şuradaki görüntüyü yok etmek için hep beraber küçük bir işlem yapacağız. Biz nasıl olsa saçlarımızı açacağız arkadaşlar. Şuradan hemen şu uç kısmını bozuyoruz. İpin katlarını açıyoruz. Şöyle göstereyim. Yatay olarak batıyoruz. Hemen tek katını aldım. İpimi geri çekiyorum. O zaten bu şekilde geliyor. Bu şekilde yatay olarak ipin katlarını da bu kısma takıyorum. Tekrar katını çıkartıyorum. Bunu sadece ön kısma yapmanız yeterli arkadaşlar. Çünkü diğer kısımlarda öyle bir görüntü yok. Hemen yeni ipimize geçelim. Bunu da tekrar şu şekilde elinize düzeltip kıvrımını böyle şöyle göstereyim. Bozabilirsiniz. Tekrar devam edelim. Şuraya da bir tane yapalım. Bu taraf tamam arkadaşlar. Hemen şu kısma da devam edelim. Nako pırlanta sentetik bir ip olduğu için arkadaşlar katı çok rahat ayrılır. Eğer kat ayırmak istediğiniz saçlarda pırlantayı çok rahat kullanabilirsiniz. Akrilik oranı çok yüksek çünkü. yüzde yüz akrilik. O bakımdan hiçbir sıkıntı olmaz. Bu şekilde tekrar yeni ipime geçtim. Şu kısmı da hemen halledelim.
Son bir tanemiz kaldı. Evet. Bu şekilde saçımızın önündeki kısmı da halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sıra geldi saçlarımızın katını açmaya. Buna alt kısımdan başlıyorum. Hemen bu şekilde elime bir iğne alıyorum. İpin katını düzelttim elimle ve çektim. Aynı şekilde bir tane daha ve bu şekilde ipimin katlarını ayırmış oldum. Tekrar bir tane daha alalım. Arasından takıyorsunuz ve iğnenizi çekiyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde iplerimizin tamamının katlarını açmış oluyoruz. Şimdi hep birlikte tekrar katlarını açalım. Ondan sonra da tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi saçımızın üstündeki çiçeğimizi yapmaya. Çiçeğimizi zincir olarak yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Bu şekilde on dört tane zincir çekiyoruz ve en uçtaki ilmeğe bu şekilde sık iğne yardımıyla bağlıyoruz. Tekrar zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Bu şekilde tekrar uçtakinin içine batıyorum ve arkasında bir tane daha ilmek var arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bu zincirimin ucu ve arkasında bir tane daha ilmek var. Hemen ona da batıyorum ve bu şekilde ikisini yine birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Yine aynı şekilde buna batıyorum ve arkasındakine batıyorum. Zincir yardımıyla birleştiriyorum. Bu şekilde on dört tane zincir çekerek arkadaşlar İstediğiniz uzunlukta çiçeğinizin parçalarını hazırlıyorsunuz. Şimdi hemen ben bir doldurayım. Bakalım kaç tane oluyor. Ona göre size de rahatça bir sayı verebilirim. Arkadaşlar bu şekilde çiçeğimin pembe kısmının fırfırlarını tamamladım. Şu anda yirmi iki tane fırfır oldu. Hemen şuradan ipimi kesiyorum. İlmeğimi yerinden çıkartıyorum. Dikiş için de biraz ip payı ayırdım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bordo kısmıyla da tohumunu tamamlayacağız. Hemen bordo ipimizi tekrar alıyorum elime. Tohumlar biraz daha kısa olacağı için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yapıyorum. Dönüyorum, geliyorum. En uçtakine batıyorum. Sık iğneyle kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine aynı şekilde geliyorum. Bu şekilde iki ilmeği de alıyorum ve kapatıyorum. Şimdi bunun içinde arkadaşlar sekiz zincir çekiyorum. Ve sadece iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane yeterli arkadaşlar. Bu şekilde aynı işlemi sekiz kere tekrar ediyorum. Evet. Bu şekilde bordo ipimle de sekiz zincir çekerek sekiz tane tomurcuğumu hazırlamış oldum. Tekrar bunu da ipini kesiyoruz arkadaşlar ve bu şekilde ipten çıkartıyorum. Şimdi sıra geldi çiçeğime şekil vermeye. İlk olarak bordo ipimi hemen iğneme takıyorum. Şu alttaki ipler kalacak, onlar en son temizlenir arkadaşlar. Zincirlerin yönü bu tarafa bakıyor. Onun için ben hemen bu yöne doğru bu şekilde kıvırmaya başlıyorum. Alt kısım da bu şekilde oldu arkadaşlar. Ve iğnemin yardımıyla bu şekilde alt kısımlarından bordo tohumumu birleştiriyorum. Bütün diplere batıyoruz arkadaşlar. Hepsini topluyoruz.
Ve bu şekilde tohumlarımı toplamış oldum. Şimdi sıra geldi hemen pembeyi almaya. Pembenin dikiş ipinin bulunduğu kısmı ayırıyorum. Ve diğer uç kısımdan başlıyorum. Pembemizi hemen bunun dış kısmına bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Hep dışa gelecek. Bu şekilde. Burada pembe ipimi iğneme takmayı unuttum. Şu şekilde bırakalım. Ve hemen bordodan iğnemizi çıkartıp pembe ipimizi takıyorum. Bozulmasın diye uğraşıyorum ya arkadaşlar. O yüzden şimdi aksilik olmuyor. Evet. Pembe ipimi de iğneme taktım. Şimdi dış kısmından dikmeye başlıyorum. Bunun sırası burası mesela. Hemen buradan taktım. İç kısma doğru tutturdum. Hemen yanına geçiyorum. Buradan da aynı şekilde. Ama bordodan da bir parça alın arkadaşlar ki ikisi birbirine hem monte olmuş olsun hem de daha hoş bir görüntü olur. Hemen tekrar bu şekilde pembemizin de dikiş işlemini tamamlıyorum. Evet, bu şekilde pembenin dikiş işlemini de tamamladım arkadaşlar. Şimdi bordo ipi ayırıyorum ve buradaki pembe iple diğer kısa ipi birbirine bağlıyorum. Bordo iple arkadaşlar saç bandına dikiş yapacağım. O yüzden onu kesmiyorum. Hemen sıkı sıkı düğümünü attım ve ipimi kesiyorum. Şimdi gelelim çiçeğimize. Bu şekilde zincirleri düzeltiyoruz ve çiçeğimizin şeklini oluşturuyoruz. Tohumlarımızı da hemen düzeltelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi oluşturmuş olduk. Buradaki bordo ipimizle de saç bandını öreceğiz. Şimdi hep beraber saç bandını tamamlayalım. Sonra çiçeğimizi de bandımızın üzerine beraber yerleştirelim. Yine bordo ipimizi aldık arkadaşlar. Hemen şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyorum ve iki ucunu birleştirip bir halka elde ediyorum. Bu şekilde hemen bir, iki ve üç zincir çekiyorum. İlmek alıyorum. Halkamın içine batıyorum. bir, iki, üç. üç kere de çıkartıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Bu şekilde üç tane üçlü trabzan yapmış oluyorum. iki tane zincir çekiyorum. Tekrar halkamın içine bir, iki ve son olarak bu da üç. üç tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Örgümü ters döndürüyorum. Bu aradaki boşluğa yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç. Hemen iki tane zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, iki zincirimizi çekmiştik. Hemen tekrar ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar aynı yere bir, iki, üç. Bu şekilde üç tane üçlü trabzan bir kısma, üç tane üçlü trabzan bir kısma yaptık. Şimdi hemen tekrar bir, iki, üç. Kenar kısmından üç tane zincir çekiyoruz ve orta kısma yine bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yine dönebilmek için bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra yine orta kısma aynı şekilde üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. üç tane üçlü trabzan. Kenar kısımdaki dönme zincirimde üç tane arkadaşlar. Şimdi bunu istediğiniz bebeğinize, şimdi bu bebeğimize uygulayacağız. Elinizde sıkılık ya da darlık olabilir. Baş çevresini ölçüyorsunuz saçın etrafından. O kısımda bitiriyorsunuz. Arka kısmını iki ucunu dikeceğiz ve saç bandımızı bu şekilde oluşturmuş olacağız. Çiçeğimizi de bu şekilde bandımızın üzerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Arzu ederseniz bu çiçeğimizi sade olarak iki kulak yapıp saçlarını toplamak için de iki adet arkaya zincir yerleştirerek oluşturabilirsiniz. Şimdilik ben bant üzerine çalışacağım. Bu şekilde baş çevresini ölçerek bandınızı, uzunluğunu o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi hep beraber bandımızı örelim. Daha sonra çiçeğimizi dikelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde saç bandımı hazırladım. Şimdi hemen ipimi iğneme taktım ve sıra geldi iki ucunu dikmeye. Arzu ederseniz bunu küçük kız çocukları için de yapabilirsiniz arkadaşlar. O zaman da arka kısmına lastik yerleştirebilirsiniz. Şimdi hemen bu iki ucunu birbirine yerleştiriyorum. Her ilmeği karşısındaki ilmeğin dibiyle bu şekilde dikiyoruz. Düğümünü de atalım arkadaşlar. Daha sonra bu iki tane ipimizi ilmeklerin arasından geçirerek yedireceğiz ve yok edeceğiz. Şimdilik şöyle bir düğüm atalım hızlandırmak için. Evet, bu şekilde bandımızı birleştirdik ve oluşturduk. Şimdi sıra geldi çiçeğimi bandımın üzerine yerleştirmeye. Hemen çiçeğimdeki ipi tekrar iğneme takıyorum. Ve çiçeğimi arka orta burası şöyle kenar kısmına dikiyorum. Buradan batıyorum. Tam orta kısmından çıkıyorum. Çünkü orta kısmım zaten bordo arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğimizi de dikelim.
Bu şekilde saç bandımızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş giyinip kafamızı dikmeye başlayalım. Hemen bebeğimizi alalım. Elbisemizi giydirmeye başlayalım. Ayaklarımız çok büyük olduğu için ilk önce bir tanesini giydiriyorum. Daha sonra onun bolluk kısmından da diğer ayağımı yerleştiriyorum. Evet. Bu şekilde bebeğimi giydirdim arkadaşlar. Şimdi hemen arka tarafa dönüyoruz. Düğmeyi dikmek için henüz vaktim olmadığı için şimdilik iğne takacağım. Görün istiyorum. Bir iğneye daha ihtiyacım var. Evet. Yakamızı da toparlayalım, düzeltelim. Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar elbisemizi giymiş olduk. Şimdi hemen burada yapmamız gereken bir tane boyun için çubuk ayarlıyoruz ve kafamızı boynumuza sabitleyip dikiyoruz. Şimdi hemen sabitleme işlemini yapalım. Kafamızı dikelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sopamı bedenime yerleştirdim. Kafam için hemen şöyle bir parmağımla ya da bir aparat yardımıyla destek alıyorum ve kafamı bu şekilde bedenimle birleştiriyorum. Şimdi bu kısımda yapmanız gereken yüzün size baktığını iyice anlayabilmek için tekrar sabitleme işlemi yapmanız gerekiyor. Hemen kafadan böyle bir parça alıyorsunuz ve boynun şu şekilde ilmeğine sabitliyorsunuz. Buradan da aynı şekilde çaprazdan bir tane hemen içindeki hortuma batırmadan şu şekilde sabitliyoruz. Şimdi hemen kafamızı vücudumuza sabitleyelim arkadaşlar. Sonra diğer detaylarla devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bebeğimizin boynunu diktik. Saç bandını yerleştirdim. Ben şu şekilde enseden yerleştirdim. Siz arzu ettiğiniz gibi tekrar takabilirsiniz. Çiçeğimiz de çok yakıştı bebeğimize. Bu şekilde bebeğimizin bütün detaylarını tamamlamış olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun, bayağı uğraştırıcı bir bebek oldu ama eminim zevk alırsınız. Bu arada bebeğimizin bir adı yok arkadaşlar. Eğer siz bebeğinize bir isim koymak isterseniz yorum kısmında benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.